Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iPhone 12 11 pardon 11'in kutu açılışını yapıyoruz. Kutu bize bu vaziyette geldi. Kutuyu biz iPhone Turkcell.com.tr'den aldık. İnce kutu Apple. Apple amca bu sefer yapmış ama yapacağını şarj aleti koymayı unutmuş. Açıyoruz. Telefonumuz iPhone 11, yana koyuyoruz. İçerisine bakalım. Düttürgeci, kullanım kılavuzu, garanti belgesi, ıvır zıvırı, iPhone şeyi. Tekrar koyalım. Sonra koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar, iPhone koskocaman iPhone, gördüğünüz gibi sadece bir kablo vermiş. Bu kabloyu ben gidip 5 liraya da alırım. Ne gerek var iPhone, bunu da koymasaydım, bu da doğaya zararlı. Ama telefonumuza gelecek olursak o da bir o kadar güzel maşallah, nazar değmesin. Bir saniye, kamera nasıl çekiyor. Beyaz bir şey göstereyim. Bir saniye. Arkadaşlar, bu ön inceleme olacak. Telefonun gördüğünüz gibi kamerası vesairesi. Biz örneklerini koyuyoruz bol bol arka plana. Bizi takip etmeyi unutmayın. YouTube'dayız. YouTube'a başladık. Daha çok içerikler gelecek. Daha çok cihaz gelecek. Bizi takip ederseniz seviniriz. İyi günler diler. Mutlu günler dileriz.